Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Yanımda arkadaşlar Salih de olacak. Çift oynayacağız. Merhaba Salih.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün e, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Arkadaşlar e, bugün şeyi yapacağız. E, normal çift hesaplaşmada oynayacağız. Biraz kupa kasarız. Öyle. E, şimdi ben ne seçsem?
Ömer güç ligi oynayak mı? Ben güç ligini almıştım ya.
Güçlü yerinde kupa gelmiyor.
Ha, o zaman
O zaman çift oynuyoruz.
Hı hı.
Sen bende yoksun. Herhalde ben seni silmiştim.
Bir saniye.
Arkadaşlar Salih hemen şuradan bir e, kod ile katıldan istek atıyorum. Bakacağım.
At.
Bir şeyi ver. Takım kodunu.
X
X
E H ikili V
E H K V
Üç tane değil.
K G V ve beş.
Beş.
Arkadaşlar bakın pratik yol işte. Ben gönderdim arkadaşlar.
Tam bir saniye.
Ama hadi başlayak. Şimdi arkadaşlar e, ben gördüğünüz gibi şurada on beş bin beş yüz on kupayım. Gözüküyor en yüksek kupam. Biraz kupam düştü de. Hadi başlayalım hadi.
Hı hı.
Bekliyorum. Bak, tamam arkadaşlar şu an başladık.
B'yi yirmi rütbe yapacağım çünkü B'yi çok seviyorum.
Anladım. Arkadaşlar bu arada kuzenlerimin interneti yok yok diyorlar. Baktım az önce Piper çıkartmış. Onlara da buradan selamlar valla. İnternet yok yok diyorlar da gidiyorlar oyuna.
Benim emze planım var.
Öyle mi?
Hı hı.
Anladım. Allah Jessie geldi.
Sütü da var.
Oğlum Jessie Jessie ne diyorsun? Arkadaşlar Jessie yanınca şu an. Çekme Merve'yi, Merve'yi öldüm. Ya oğlum sen niye ne yapıyorsun? Niye adamların yanına gidiyorsun ya?
Arkadaşlar özür dilerim.
Salih tamam dur. Allah Allah. Jessie öldürüyorum. Arkadaşlar şimdi yine giriyoruz. Arkadaşlar şu an giriyoruz.
Ben Jessie seçtim. Ölüm, diğer elde ölümümün e, ölüm beni öldüren kişinin seçtiği savaşçıyı seçtim. Jessie. Jessie güzel savaşçı ya. Allah. Bırak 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 sıktı bana. Arkadaşlar çok kötü. Oo, keskin nişancı bir adam ya. Ben ne yapayım? Öldürdü.
Yani onları bırakma.
O da o da seni öldürür. Bir hatta bir vuruşla öleceksin oğlum sen. Bir vuruşla öl. Aa nani nani ah. Ben ne dedim? Bir vuruşla ölürsün dedim oğlum. Arkadaşlar kaldım ben. Ölmeyeceğim. İnşallah. O da onu iki tek vuruşta bile belki öldürür.
Oğlum.
Nani, nani babysi, baby baby, baby face. Şöyle gülme suratını koyalım ortaya. Allah. Arkadaşlar sıkıştık. Sıkıştık. Ama orada sıkışmıştık ya. Arkadaşlar benim sinirim bozuldu.
Ömer.
Ben şu an bir, bir iki el tek oynayacağım.
Ömer istersen tabletleri değiştirek sen bir ile oyna.
Hayır. Yok. Çok güzel. Search. Şimdi tek gireceğim arkadaşlar search'le. Hesaplaşma sinirim bozuldu arkadaşlar ya.
Benim de fazla.
Şimdi üçüncü turdayım arkadaşlar.
dört bin beş yüzden çekildim.
Arkadaşlar şey ben de böyle bir on altı bin kupa yapmak istiyorum da yapamıyorum. Lan oğlum çüş çüş. Kaç kaç bin oldu adam ya. Biraz peşimi bırak da yük toplayacağım.
Çekil.
Arkadaşlar ben bir on altı on altı bin kupa peşine e, şey yapacağım. E, zorlamayacağım ama biraz kasacağım. Bir on altı binden sonra artık kasmayayım. Arkadaşlar bir on iki bin on üç bin kupalarda demiştim daha artık kasmam diye ama hala gördüğünüz gibi hayvan gibi kastım. Vallahi bayağı bence kastım çok da güzel oldu. on beş bin kupa olduk oğlum, on beş bin. Daha ne olsun. Değil mi arkadaşlar?
Şimdi
Oha, sekiz yüklü Dynamike gördüm.
hadi bak.
Canıma hiç zarar vermeden.
Bana ne?
Lan lan lan. Oturdurdum onu.
Oğlum sessiz ol. Arkadaşlar şimdi Rico ile girdim. Sıra.
Bensiz mi oynayacaksın hep?
Evet.
Niye?
Oğlum tek oynayacağım dedim ya. Çünkü sinirim bozuldu. Arkadaşlar Poco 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 Poco. Poco ben senin gibi adamın içine diyeyim. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Allah arkadan da geldi lan. Rosa. Rosa aldım. Rosa. Rosa. Allah kahretmesin.
Ben yirmi iki tur oynayacağım. Tekrar basacağım.
Arkadaşlar hep öldürüyorlar beni ya. Ne yapsak acaba duruma? Gülme.
Ben sana güvenmiyorum sekiz bir tur.
Yap he. Arkadaşlar he, bu arada bakın Brock halde ben bunu aldım dün, çok güzel bir şey kostüm. Ben çok beğendim.
Ben seni güvenmiyorum.
Arkadaşlar Salih zaten sevmiyor hiç kostüm. Neye sevmiyorsun? O zaman oyunu oynamasın vallahi. Zaten e, o oyunu, bu oyunu da çok sevmiyor. O böyle arkadaşlar araba oyunlarını seviyor ya.
Ben
Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi Salih? Silah ve araba oyunlarını sevmiyor musun?
mesela taramalı tüfekleri seviyorum. Oyun olarak dırrrr diye tarıyoruz zaten.
Hmm, evet biliyorum.
Onu seviyorum. Öyle karışık işte.
Babysi, baby face. Oo adam benden ölümünü diğer adamdan aldı oğlum. Sen kimsin lan benim adamıma dalıyorsun? Yine bir kupa gitti.
Ezik.
Kim?
Ömer.
Bana mı diyorsun lan?
Yok. Komşum anlıyor. Deli.
Çok komik. Çok komik, çok komik. Ha, kendine bak ezik. Arkadaşlar.
Beni kendi sahnede görmüşler.
E, görmesinler ben gülüyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar bakın mister P'nin böyle bir özelliği var. Böyle havalardan vurma vurma. Oğlum ben senin kral gibi.
Bak şöyle ya. Çukur git beni.
Oğlum sen kimsin lan cin?
Yine baby.
Allah. Arkadaşlar Rico öldürdü.
Baby.
Yani tam size. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum çünkü çok sinirim bozdu. Bayağı öldüm. Ee, şey tam tamına dokuz dakikalık olmuş. Bu kadar yeter. Arkadaşlar hep öldüm diye izlemeyeceksiniz. Bu video olmaz. İnşallah izlersiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar burada videoyu kapatıyoruz. Herkese görüşürüz ve bay bay.